Zcash Türk YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zcash sadece gizlilik değil, Web üçte kullanım alanları ve geleceği. Biraz daha açmak gerekirse Zcash dendiğinde çoğu insanın aklına sadece gizlilik gelir ama Zcash bundan çok daha fazlası. Bugün size Zcash Web üç evrenindeki potansiyel kullanım alanlarını ve geleceğe dair yolculuğunu anlatacağım. Hadi başlayalım. Zcash, Bitcoin'in kod tabanı üzerine kurulmuş ama sıfır bilgi ispatları zkSnarks sayesinde çok daha gelişmiş bir gizlilik sunar. Ancak son yıllarda Zcash sadece gizli para olmaktan çıktı. Zcash'te altı nokta x sürümleri birlikte artık daha modüler, daha entegre edilebilir bir hale geliyor. Zcash artık yalnız bir coin değil, Web üç ekosisteminin bir parçası olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Web üçte Zcash'in rolü. Akıllı sözleşmeler. Zcash, Ethereum uyumlu çözümlere, örneğin eWallet, Zashi, Frost entegrasyonları ile birlikte gizliliği akıllı sözleşmelere taşımayı hedefliyor. Bridging Interoperability. Zcash, Ethereum, Cosmos ve Solana gibi ağlara köprü kurarak gizliliği farklı zincirlerde kullanılabilir hale getirmek istiyor. Gizli D A O'lar. D A O'ların şeffaf doğası bazı durumlarda risklidir. Zcash tabanlı D A O sistemleri hem katılımı hem oyları gizli tutabilir. Kimlik koruma. Zcash'in teknolojisi D I D sistemlerinde kimliği ifşa etmeden işlem yapmanı sağlayabilir. Geleceğe bakış. Zcash yalnızca anonim ödeme aracı olmaktan çıkıp Web üçte gizliliği savunan bir altyapıya dönüşüyor. Hem bireyler hem kurumlar için. Güvenli finansal işlem, mahrem dijital kimlik ve regülasyonlara uygun ama kullanıcıyı koruyan sistemleri üretme şansı doğuyor. Yani Zcash bir gizlilik aracı değil, bir gizlilik platformu haline geliyor. Zcash'in geleceği sadece zincire gizli değil. Web üçün arka planında özgürlük, güvenlik ve gizliliği birlikte kuracak bir temel olabilir. Takipte kal çünkü gizlilik devrimi yeni başlıyor.